Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Ben Ayşe, kırk altı yaşındayım ama bana sorarsan hayatım şimdi başlıyor derim. Tabii bu Türk dizilerindeki o pembe, aşk dolu başlangıçlardan değil. Hayır, bu dibi görmen gereken, çamura batmadan ne zaman her şeyi bırakman gerektiğini anlayamayacağın türden kirli, gerçek bir başlangıç. yirmi beş yıl Murat'la yaşadım. Bir zamanlar hayatımın direği sandığım adamla ama sonunda sadece göstermelik bir destek olduğu ortaya çıktı. En başından beri ona çok aşık değildim ama o zamanlar insanın pek seçme hakkı yoktu. Murat arkadaşımın abisiydi, ailesi saygın, küçük bir cep telefonu dükkanı vardı, huyu suyu da iyi görünüyordu. Annemle babam iyi dedi, ben de tamam dedim. Yıllar geçti, çocuklarımız oldu. Önce Elif geldi, sonra Can. Ben de o her şeye koşan ama sesi çıkmayan kadın oldum. Sabah beşlerde kahvaltı hazırlamak için uyanmaktan, Murat'ın sarhoş gelip benim kendimi anlamamazlığa vurmak zorunda kaldığım gecelere kadar. O zamanlar kalbimin derinliklerinde bir şey, Ayşe, bu hayat değil, esaret derdi. Ama hep susturdum onu. Çünkü çocuklar vardı, namus vardı, bir kadın her şeye katlanır değil mi? Ta ki geçen yıla kadar. Bir gece bulaşık yıkarken telefonunu düşürdü, ekranı kırıldı, telefonu almak bana düştü. Bir saniyeliğine elime aldım, Melis isimli biriyle olan mesajlarının dolup taştığını gördüm. İlk başta anlamadım ama okumaya devam ettikçe içimde bir şey koptu sanki. Kadın yirmi dört yaşındaydı. Fotoğraflarını görmüştüm. İşte o an anladım ki ben bu evde sadece bir hizmetkardım. Ne eş, ne arkadaş, ne de sevgili. O gece hiçbir şey söylemedim. Yatağın kenarına oturdum. Elif gelip "Anne, iyi misin?" diye sordu. Ona baktım, gülümsedim ama kalbim ölüyordu. Ertesi gün avukata gittim. Artık istemiyorum dedim. Bir gün daha bu kafeste kalmam. Boşandım. Kolay olmadı ama başardım. O şerefsiz bir an bile beni tutmak istemedi. Sadece tamam git, aramızda bir şey kalmadı dedi. Çocuklar Elif ve Can benimle kalmak istediler. Elif babasının hep ondan uzak durduğunu söyledi. Can da babasının sadece telefonu bozulunca onunla konuştuğunu söyledi. Şimdi ben sade sokakta küçük bir kiralık evde iki çocukla bir dünya özlemle ve tuhaf bir yaşama susuzluğuyla kalmıştım.
Bak, yalan söylemek ya da kurban rolü oynamak istemiyorum. Ben Ayşe'yim. Bir ömür susmuş, bir ömür içten içe parçalandığını kimse anlamasın diye gülmüş bir kadın. Ama yeterdi. Artık kalbimin istediğini yapmak istiyordum. Belki bazıları buna ahlaksızlık der ama ben buna hayat derim. Parti vermek, erkeklerle konuşmak, dans etmek, kırmızı ruj sürmek, belki de sadece canım sıkıldığı için neden mi? Çünkü sahte olmaktan bıkmıştım. Örnek eş rolünden, sabırlı kadın olmaktan, kendini unutmuş bir anne olmaktan. Şimdi sıra bendeydi. Belki geç olmuştu ama hala olabilirdi. Daha yeni başlıyordu. Murat gittikten sonra sanki ayağımdaki bir bağ çözülmüştü. Ne yapacağımı bilmediğim bir tür özgürlüktü bu. İlk başta düzgün biri olmaya çalıştım. Birkaç kitap aldım, yoga derslerine gittim. Hatta küçük bir psikoloji koçluğu kursuna bile yazıldım. Ama dürüst olmak gerekirse hiçbiri o boşluğu doldurmadı. Gece yarılarını geçen, elimde ucuz şarap, kulağımda eski Sezen Aksu şarkılarıyla kalbimin tuhaf bir şekilde çarptığı geceler vardı. Bir bakış istiyordum, sıcak bir el, basit bir kelime. Bu gece ne kadar güzelsin. İşte o zaman Emre hayatıma girdi. Üst kat komşumuzun oğlu. yirmi üç yaşındaydı. Uzun boylu, bakımlı kirli sakalı ve çarpık bir gülümsemesi vardı. Bir gece kapımı çaldı ve "Hanımefendi, Wi-Fi alabilir miyim? İnternetimiz kesildi" dedi. Ne zamana kadar Wi-Fi diye sordum. Siz bana vermeyi bırakana kadar dedi. O geceden sonra Emre evimin daimi misafiri oldu. İlk başta sadece kahve, sonra bir akşam yemeği, sonra Can arkadaşında kaldığında ya da Elif kafede vardiyalı çalıştığında Emre geliyordu ve artık başkalarının ne düşündüğü önemli değildi. Ben sadece görülmek istiyordum, arzu edilmek istiyordum. Emre ilkti, son olmayacaktı. Sonra Deniz vardı. on dokuz yaşında spor salonunun kapısında gördüm onu. Bana "Hoca mısınız?" diye sordu. Güldüm. "Hayır canım, sadece tekrar insan gibi olmaya çalışıyorum" dedim. O da peşimden geldi. Bir kez kahve içtik birlikte. Sonra onun evine gittik ve sonrası, gerisini sen tahmin et. Bir tür bağımlılık olmuştu. İlgiye, genç hissetmeye, sana baktığında hala yaşadığını düşündüren bir erkeğin gözlerini görmeye, hala çekici olduğunu, hala birinin kalbini titretebildiğini, her genç bir erkekle birlikte olduğumda sanki o tozlu yılların intikamını alıyordum. Sanki hayattan intikam alıyordum. Ama çocuklarım, onlar hiçbir şey bilmiyorlardı. Elif annesinin kendini keşfetme döneminde olduğunu düşünüyordu. Sürekli bağımsız kadın ve içsel güç hakkında konuşuyordu benimle.
Can da başını telefondan kaldırmazdı, çoğu zaman evde olmazdı. Ben de asla kendimi onların önünde ele vermedim. O dar elbiseler ve özel makyaj malzemeleri sadece dışarı çıktığımda kullanılıyordu. Akşamları silinmiş rujum ve bol tişörtümle yanlarında oturup film izlerdim. Sanki birkaç saat önce yirmi yaşında bir çocuğun arabasında sigara içip ona "sen evlendiğim adamdan daha erkeksin" dememişim gibi. Bazen vicdanım rahatsız ederdi. Elif'in gelip bana sarıldığı ya da Can'ın "anne seni seviyorum" dediği anlar olurdu. İçimde bir şeyler titrerdi. Ama hemen sustururdum onu. Çünkü benim hakkım var, sadece telafi ediyorum, nefes alıyorum derdim kendime. Ama bu hikaye sessiz ve zararsız ilerlemeyecekti. Çünkü insan çok fazla kırmızı çizgiyi aştığında er ya da geç biri anlayacaktır. Ya mahvolur ya da ifşa olur. Ve ben o patlama noktasının çok yakın olduğunu hala bilmiyordum. Hiç açığa çıkmayacağını düşündüğün şeyler vardır. İnsan kontrolün kendi elinde olduğunu sanır. Gülümsediği, sofrayı kurduğu ve sıradan şeyler konuştuğu sürece kimsenin hiçbir şeyi anlamayacağını düşünür. Ama bir yerde küçük bir aptallık, bir dikkatsizlik o maskenin düşmesi için yeterlidir. O lanet gece her şey ortaya çıktığında Can evdeydi. Ben ve Elif mutfaktaydık. O da odasında kulaklıkla PlayStation oynuyordu. Ya da ben öyle sanıyordum. O lanet gece Cem mesaj atmıştı. Dün geceki elbisenin kokusu hala arabamda. Sen çok çekici bir delisin Ayşe. Ne olduysa oldu, telefonumu mutfak tezgahında bırakıp tuvalete gittim. Sadece birkaç dakika. Ama bu birkaç dakika yetti. Geri döndüğümde Can mutfağın ortasında duruyordu. Telefonum elindeydi. Yüzü bembeyazdı. Göz göze geldiğimizde nefesim kesildi. "Bu ne?" dedi. "Bu mesajlar ne?" "Can, dur açıklayayım," dedim. Ama o artık dinlemiyordu. Telefonu tezgaha fırlattı ve bağırdı. "Senden nefret ediyorum. Sen annesin. Sen mi? Sen benim yaşımdaki çocuklarla mı çıkıyorsun? Profil fotoğrafını." Elif de seslendi. "Anne, ciddi mi bu? Bunlar da ne?" Kendimi kontrol etmeye çalıştım. "Ben de insanım," dedim. "Ben de bir kadınım. Yıllarca sefil bir hayat yaşadım. Neler çektiğimi bilmiyorsunuz." Can bağırdı. "Yani herkes boşanınca ahlaksızlık mı yapmalı?"
Bağırdım. Benim eğlenmeye hakkım vardı. Bir ömür kendimi sizin için mahvettim. Elif daha sakindi ama bakışları soğuktu. Çok soğuk. Sanki artık o sevecen kızımı görmüyordum. Sadece biz senin böyle mutlu olmanı istemedik anne. Keşke hiç öğrenmeseydik, dedi. O gece hayatımın en acı gecesi oldu. Can babasının evine gitti. Elif de sabaha kadar odasında ağladı. Ben sessiz bir ev, mesaj dolu bir telefon ve ezilen bir kalple baş başa kaldım. Birkaç gün sonra çocuklarım aralarında bir toplantı yaptı. Elif kendisi bana geldi. Anne, bir şeyler düşünmeliyiz. Bu durum böyle devam edemez. Can artık seninle yaşamak istemiyor. Ben de gerçekten neyin doğru olduğunu bilmiyorum. Ama eğer insanlar öğrenirse, babam öğrenirse, teyzemiz öğrenirse, namusumuzdan hiçbir şey kalmaz. Bir şeyler yapmalıyız. Ne yapmalıyız diye sordum. Bana baktı. Acı bir bakışla. Evlenmelisin dedi. Saygın biriyle, insanların karşısında durup seninle yaşadığını söyleyebilecek biriyle. O zaman tüm bu yaptıkların kül olur. Sanki hiç olmamış gibi. Can da o gün döndü. Bana bakmadı, sadece tek bir şartım var. Ya biriyle evlenir ve adam olursun ya da benim artık annem yok, dedi. Aynı gece Elif dizüstü bilgisayarının başına oturdu. Evlilik sitelerinde dolaşmaya başladı. Erkeklerin fotoğraflarını gösteriyordu bana. Biri mühendisti, biri iş adamı, biri Kanada'dan mesaj atmıştı. Ben sadece bakıyordum. Ekranda beni anlamayan, kalbimin istediği gibi olmayan erkekler görüyordum. Ama artık çare yoktu. Hayatımın dış görünüşünü kurtarmalıydım. Geçmişi temiz, şimdiki hali onurlu bir kadın rolünü oynamalıydım. Elif fotoğrafları çevirip duruyor ve soruyordu. Bu iyi mi? İnşaat mühendisi. Karısı ölmüş, on yaşında bir kızı var. Peki ya bu? Karısı boşanmış ama durumu iyi. Sadece bakıyordum. İçimin derinliklerinde bir şey, bu insanlar seni kurtarmayacak Ayşe. Bu sadece başka bir maske, diyordu. Ama sesini susturdum. Çünkü şimdilik numara yapmalıydım. Evet, numara yapmak. Her zamanki gibi. Çocuklarımın benim evliliğimi planlamaya tam olarak ne zaman başladığını bilmiyorum. Ama benim ahlaksızlık yaptığımı öğrendiklerinden beri kendi tabirleriyle annelerini düzeltmeye karar vermişlerdi sanki.
Şimdi öyle bir hal almıştı ki akşamları masada oturuyorduk. Ben, Elif ve Can ve bana talip arıyorlardı. Gerçekten komikti. Ben de sadece onlara bakıyordum. Ağzım kapalıydı ama içimden "Ah be yavrum, annen yirmi yıl önceki tanıdığınız kadın değil. Burada duran bu kadın hiçbir kalıba sığmaz artık" diyordum. Ama ne yapayım? Evdeki huzur için, Can'ın benimle konuşması için, Elif'in tekrar bana sarılması için oynamak zorundaydım. Ta ki bir gün yeni bir hikaye başlayana kadar. O sabah spor salonundan döndüğümde Can'ın kapıda bir adamla sohbet ettiğini gördüm. Uzun boylu, kırlaşmış saçlı, kalın camlı gözlüklü ve sakin sesli bir adam. O an taksi şoförü ya da bir sigorta satıcısı sandım. Ama akşam yemeğinde Can dedi ki, "Anne, yandaki komşumuz kim biliyor musun?" "Kimmiş ki?" dedim. Herkes gibi biri. Adı Tarık, elli yaşında, emekli mühendis, yirmi yıldır boşanmış. Bir oğlu da var, o da Almanya'da yaşıyor. Yalnız, çok yalnız. Çatalımı makarnalı tabağa bıraktım. Bir şey söylemedim. Ama göz ucuyla Elif'in bana özel bir parıltıyla baktığını gördüm. Tıpkı bir kızın arkadaşına iyi bir erkek arkadaş bulduğunda gözlerinde parlayan o ışıltı gibi. O gece Elif direkt odama geldi. Yatağa oturdu ve "Anne" dedi. "Efendim" dedim. "Tarık'ı gördün mü? Komşumuzu?" "Evet, bir kez merdivende gördüm" dedim. "Bence evlenmek için iyi bir aday" dedi. "Şerefli bir adam. Sen yalnızsın, o da yalnız. Çocuğu yurt dışında. Yaşı da uygun." "Nesi uygunmuş?" dedim. "Kızım, ben genç erkeklere bakıyorum. Sen beni elli yaşında bir adama mı veriyorsun?" "Anne, şaka yap ama ciddi ol" dedi. Bu, kaybettiğin itibarını geri kazanmanın bir yolu. Ne o sana aşık, ne sen ona ama seni rahatlatabilir. Ve daha önemlisi insanların, akrabaların önünde, arkanda düzgün bir adam olur. Hepsi aynı dalgaya kapılmıştı. Sanki birden hayatımı yeniden inşa etmenin anahtarını keşfetmişlerdi. Ben de elimde olmayan taşlarla oynanan bir oyunun ortasında kalmıştım. Ertesi günden itibaren Can, Tarık'la daha samimi olmaya başladı. Sürekli kapısını çalıyor, onunla futbol izliyor, hatta bir kez onunla alışverişe gitmişti. Ben de sadece izliyordum. Sanki kendi oğlum, yabancı bir adamla tanışmam için bir köprü olmuştu. Elif de başka bir şekilde devreye girdi. Sürekli bana pasta yapıp ona götürmem için baskı yapıyordu. Ya da dışarı çıktığımda kendime çeki düzen vermemi söylüyordu. Lanet olası eşofman yerine bir kot pantolon giymemi istiyordu.
Bir öğleden sonra Can, Tarık'ın evinden döndü. Yanıma oturdu, bir bardak su aldı ve "Anne, Tarık senden hoşlanmış," dedi. Ona baktım, "Nereden anladın?" dedim. Gülümsedi. "Şuradan anladım. Annen hala çalışıyor mu yoksa daha çok evde mi?" diye sordu. E, ne olmuş?" dedim. Yani seni görecek fırsatları olsun istiyor, dedi. İçimden bu da diğerleri gibi. Eğer geçmişimin nasıl sigara, parfüm ve yatak odası koktuğunu anlarsa kaçar dedim. Ama yine bir şey söylemedim. Çünkü artık oyun başlamıştı. Şimdi ev hanımı gibi davranmalıydım. Huzur arayan, arzu değil, mazlum bir dul kadın rolünü oynamalıydım. Ama kalbimin derinliklerinde, kalbimin derinliklerinde o lanet ateş hala sönmemişti. Doğrusunu istersen kendi elimde olsa böyle bir buluşmaya asla adım atmazdım. Ama Can'ın yüzündeki o bekleyiş dolu ve biraz da yaralı bakışı görünce, bir de Elif'in sürekli "sadece bir kahve anne, hemen evlenecek değilsin ya" diye fısıldamasını duyunca hayır diyemedim. Neyse, onca ruhsal ve gerçekten bedensel, çünkü Elif beni baştan aşağı giydirdi. Baskıdan sonra hazırlandım. Sade gri bir manto, lacivert bir şal, çok hafif bir makyaj. Yani o gün beni gören biri iki hafta önce Emre'nin arabasının arka koltuğunda ateşli şeyler yapan bir kadın değil, bir din öğretmeni sanırdı. Buluşmamız sakin bir kafede, akşam altıda. Vardım ve Tarık'ın benden önce geldiğini gördüm. Düzenli kareli bir gömlek, ütülü kumaş pantolon ve hiç dokunmadığı bir fincan acı kahveyle oturuyordu. İlk andan itibaren iki ayrı gezegenden konuştuğumuzu anladım. Selamlaştık, oturduk. Ağır bir sessizlik çöktü. İnsanın nefes alışverişinin bile fazla geldiği türden bir sessizlik. Sonra Tarık sordu. Kahve mi seversiniz yoksa bitki çayı mı tercih edersiniz? İçimden ben tek şat tercih ederim ama şimdi olmaz dedim. Kahve iyi, espresso lütfen dedim. Biraz şaşkınlıkla baktı bana. Sanki civan perçemi diyeceğimi bekliyordu. Sonra havanın durumundan, kuraklığın ne kadar arttığından, İstanbul'un kirliliğinden, pirinç fiyatlarından ve ardından da özel bir heyecanla tam tahıllı ekmeğin faydaları konusuna girdi. Ben orada oturmuş, gülümsüyordum, ara sıra başımı sallıyordum ama zihnimde hayalimin penceresinden kaçıyordum. Heyecana, flörtleşmeye, birinin elimi tutup ne güzel elbise giymişsin, beni deli ettin demesine özlem duymuştum. Ama işte burada oyun, itibar oyunuydu.
İyi kız ve iyi çocuk oyunu. Tarık kusursuz bir adamdı. Ne kötü bir bakışı vardı, ne uygunsuz bir kelimesi, ne de bir espri. Özel bir sakinliği vardı ki beni rahatlatmaktan çok yoruyordu. Lafının ortasında sordu. Siz nasıl yaşıyorsunuz? Ayrıldıktan sonra yani. Yutkundum. Yapmacık bir gülücükle kendimi meşgul tutmaya çalıştım dedim. Kitap okuyorum, bazen spor salonuna gidiyorum, yemek yapıyorum, film izliyorum, çocuklarımla da vakit geçiriyorum. Bana öyle bir baktı ki sanki benimle gurur duyuyordu. Çok hanımefendi ve vakur bir hanımsınız dedi. Ah, o kelime. Vakur. Şimdiye kadar kimse bana bunu söylememişti. O an sanki hatıralarıma bir balyoz inmişti. Evet. Şimdi vakur bir kadın olmuştum. Buluşmamız yaklaşık bir saat sürdü. Sonunda hesabı kendi ödedi ve eğer isterseniz tekrar görüşmekten mutluluk duyarım dedi. Gülümsedim. Gülümsedim ve elbette çok mutlu olurum dedim. Ama içimden mutlu mu? Hayır, canım. Ben sadece rol yapıyorum. Bu yapbozu bir araya getiriyorum ki kızım ve oğlum bana eskisi gibi baksınlar. Ama sen, sen beni sıkıyorsun. Uyutmayan ama sinirimi bozan uzun bir ninni gibi. Eve döndüğümde Elif odama geldi. Heyecanla, "E, nasıldı?" dedi. Çok beyefendiydi dedim. Hoşuna gitti mi? Güvenilir birine benziyor dedim. Yani tekrar görüşecek misin? Durakladım. Evet, neden olmasın ki diye devam ettim ve o gece yine huzur arayan bir kadın rolünü oynadım. Ama içimde hala Emre'nin motorunun sesini duyuyordum. Deniz'le dinlediğim şarkıların sesini, o özel gecelere sakladığım kırmızı rujun kokusunu. Ne zamana kadar bu oyunu oynayabileceğimi bilmiyordum. Ama şimdilik dış görünüş korunmalıydı. O kahve buluşmasından nikah masasına oturduğum güne kadar çok uzun sürmedi. Tarık işi uzatan biri değildi. Duygusallaşıp sonra ortadan kaybolacak biri değildi. Direkt ilerledi. Resmi, sorunsuz. O buluşmadan bir hafta sonra aradı. Ayşe Hanım, eğer uygun olursa ailelerle konuşalım. Zamanı geldi, dedi. Ne diyeceğimi bilemedim. Bir bahane uydurmak istedim. Hazır değilim ya da çocuklarım hala emin değil demek istedim. Ama Elif ve Can'ın odanın köşesinden parlayan gözlerle beklediğini görünce sadece tek bir cümle söyledim. Tamam, konuşalım.
Nikah günü basitti. Küçük ve şirin bir ev, birkaç sandalye, en çok Elif'in süslemek için heveslendiği sıradan bir nikah masası. Can takım elbise giymiş, misafirlere zoraki gülümsüyordu. Ona baktığında hala içinde şüpheleri olduğunu anlardın ama sanki annesinin gerçekten yeni biri olduğuna inanmak istiyordu. Tarık'ın oğlu Burak gelememişti. Sınavı olduğunu, uçak biletlerinin pahalı olduğunu, vize randevusu olmadığını, bin bir bahane. Ama sonunda Tarık kendisi dedi ki, sanırım bu durumu kabullenmesi hala kolay değil. yirmi yıldır benim yalnız olmama alışkın. Başımı salladım. Evet, daha iyi böyle çünkü geçmişimi koklayacak bir kişi daha az olur demedim. O küçük kutlamada herkes mutluydu. Tarık'ın akrabaları az konuşan, kendi gibi derli toplu insanlardı. Benim ailemden de sadece birkaç teyze ve yenge vardı ki onlar da mutlu olmaktan çok benim tekrar evlenmeme şaşırmışlardı. Ama Elif, o parlıyordu. Gururla bana bakıyor, elimi tutuyor, fotoğraf çekiliyor, bana iltifat ediyordu. Can da bir ara sessizce geldi ve "Anne, sonunda doğru yola girdin, çok şükür," dedi. Doğru yol, bu cümle kafamda bir balyoz gibi çarptı. Tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyordum. Yani daha önce yanlış mıydım? Yoksa şimdi çocuklarımın ahlaki planına göre mi yaşamalıydım? O gece herkes gittikten ve ev sakinleştikten sonra Tarık misafir odasına gitti. Ben de yatak odasında kaldım. Nişanlanmıştık ama o acele etmiyordu. Yavaş yavaş birbirimize alışmamızın daha iyi olacağını söyledi. Ben de bir şey demedim. Gerçekten kendi halimde değildim. Aynanın karşısına geçtim. Dudaklarımın köşesinde biraz silinmemiş ruj kalmıştı. Parmaklarımla sildim. Gülümsedim ama bu gülümseme bir perdeydi. Arkasında binlerce tozlu anısıyla bir kadın vardı. Henüz toprağa girmemiş bir geçmişle. Çocuklarım bu nişanla benim eski fotoğraflardaki çiçekli elbisesiyle gülen o eski anneleri olacağımı sanıyorlardı. Ama ben, ben hala telefonumu açıp eski sohbetleri karıştırdığım, silmeye cesaret edemediğim fotoğrafları gördüğüm geceler yaşıyordum. Ben uslanmamıştım. Sadece o elbise ve maskeyi giymiştim. Ta ki o genç adam ortaya çıkana kadar. Bir süreliğine yurt dışından dönecekti.
Dürüst olmak gerekirse kapı açılıp Burak içeri girdiği andan itibaren içimde bir şeyler kıpırdadı. Uzun zamandır kendimde bastırdığım bir his. Uzun boylu, bakımlı, kendinden emin gülümsemesi ve sadece kendine güvenen gençlerde bulunan o kayıtsız tavır. Tarık gururla, "Bu da oğlum Burak, sonunda birkaç günlüğüne yanımızda olacak" dedi. Ben gülümsedim, asil bir kadın gibi, evli bir kadın gibi. Ama kalbimin derinliklerinde, kalbimin derinliklerinde bir şeyler fokurduyordu. Burak'ta Tarık'ta olmayan bir enerji vardı. Yaşam sevinci, hazır cevaplık, ince espriler, her zaman aradığım şey. Birkaç gün geçti. Burak bazen Can'la dışarı çıkıyor, bazen evde kalıp mutfakta bana yardım ediyordu. Birlikte çay demliyor, müzik dinliyor, yurt dışı seyahatlerinden konuşuyorduk. Asla sınırı aşmadı ama aramızda ince, sessiz, deri altından akan bir samimiyet oluşmuştu. Bir gün Tarık dışarıdayken Burak Avrupa'daki üniversite anılarını anlatıyordu. Güldüm biraz fazla. Ona flörtöz davrandım. Bana baktı. "Evli bir kadın olarak çok eğlenceli ve çekicisin" dedi. Dona kaldım. Bir şey söylemedim ama iltifatı çok hoşuma gitmişti. O an kendi kendime neden onu etkilemeyeyim ki dedim. İtibarımı koruyacaktım. Evet, ama şimdi en büyük rezilliğe giden yola sapmak istiyordum. Uçurumun kenarında yürüdüğümü biliyordum. Bir akşam yemekte Can birden "Anne, ne zamandır dalgınsın" dedi. Telaşlandım. Bir bardak su içtim, gülümsedim ve "Sadece yorgunum, yaşım da o kadar genç değil artık" dedim. Ama sonunda kötü tarafım iyi tarafıma galebe çaldı ve Burak'a karşı kendimi tutamadım. Tarık'ın gözü dışarıdayken ona hep açık kıyafetler giydim ve çok cilveleştim. Hatta bir kez Burak'ın odasında olduğunu bildiğim halde gecelikle ve elime süpürge alıp aniden odasının kapısını açtım. Güya temizlik yapacaktım ama Burak'ı görünce bir çığlık attım ve "Ay, sen buradaydın, affedersin, bilmiyordum" diyerek hızla kapıyı kapatıp gittim. Niyetim sadece beni o kıyafetlerle görmesiydi ve bu yöntemler yavaş yavaş işe yaradı. Burak'ın da bana yaklaştığını hissettim. Sonunda bir gün Tarık evde yokken, mutfakta yemek yaparken Burak yanıma geldi ve bana çok çekici olduğumu, artık kendini tutamadığını söyledi.
Ben de kendimi masum gösterdim ve "Ay Burak, ne biçim laflar bunlar, baban duyarsa ne olur?" dedim. Gülümsedi ve "Kimse duymayacak Ayşe, bu benimle senin aramızda bir sır olarak kalacak" dedi. Sahte bir üzüntüyle "Hayır yapamam Burak, lütfen böyle konuşma artık" dedim. Burak yaklaştı ve devam etti. "Ayşe, biliyorum ki sen de istiyorsun. O yüzden bayan hanım numarası yapmayı bırak." Burada gerçekten zayıflamıştım. Sürdüğü parfümün kokusu başımı döndürmüştü. Ona doğru gitmek istedim ama geri çekildi. Yapmamamız gereken bir şeyi yapmamıza izin vermedi. Sanki beni atlattı ama ben aptaldım ve neden bana dokunmak istemediğini anlamadım. Neyse, Burak'la aramızda başkalarından gizli duygusal bir ilişki başladı ama bu süreçte Burak bana hiç dokunmamıştı. Ta ki beni çok sevindiren bir teklifte bulunana kadar. "Yurt dışına geri dönüyorum. Sen de benimle gel ve çocuklarını, babamı, akrabaları boş ver" dedi. Kendi kendime harika, oraya gidince istediğim her haltı rahatça yapabilirim dedim. Ama Burak beni kandırmıştı, sesimi kaydetmişti, benden bir sürü koz almıştı ve hepsini Tarık'a ve çocuklarıma gösterdi. Nikah günü Burak'ın gelmemesinin Tarık'la tartışmasından kaynaklandığını anladım. Tarık benimle evlenmeye karar verdiğini Burak'a söyleyince Burak benim hakkımda araştırma yapmış ve iyi bir kadın olmadığımı öğrenip babasına söylemişti. Ama Tarık kabul etmeyince Burak'la tartışmış ve Burak da küsüp nikahımıza katılmamıştı. Ama geri dönmüş ve beni ifşa edeceğine yemin etmişti ve bunu da yaptı. Ondan sonra Tarık beni boşadı ve çocuklarım beni terk edip babalarının yanına gittiler. Ben de yalnızlığımla ve bozuk fıtratımla baş başa kaldım. Yalnız kalmış olmam umurumda değil çünkü hala beni isteyenler var.